Şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinleyelim ve çevremize hızlıca yayalım, olur mu? Bu zalimler dünyayı iki enstrümanla yönetirler abi. Birincisi dolar, ikincisi kart. Dolar ile şirketleri, kurumları ve devletleri takip eder, yönetir, sömürür, hatta gerektiğinde müdahale ederler. Zaten bunları biliyoruz. Kredi kartı ve banka kartlarıyla da kişileri takip edip sömürürler abi. Nasıl takip ediyorlar? Bizim Visa ve Mastercard'larla yaptığımız bütün alışverişlerin verileri Amerika'daki merkezlerinde kaydedilir abi. Peki nasıl sömürüyorlar? Bizim Visa ve Mastercard'larla ekmek dahi alsak yaptığımız bütün alışverişlerdeki harcadığımız paranın en az yüzde bir nokta ikisi komisyon adı altında bu zalimlerin cebine girer abi. Verilerimizin ve paralarımızın ülkemizde kalmasını istiyorsak Troy Kart'a, yani açılımı Türkiye ödeme yöntemine geçmek zorundayız kardeşim. Hepimiz bankalarımızı arayalım. Visa ve Mastercard altyapısında olan kredi kartlarımızı ve banka kartlarımızı Troy altyapısı ile değiştirme talimatını verelim. Gerekiyorsa da kardeşim baskı yapalım.